Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ben Sıla.
Bugün yeni bir yarışma formatıyla karşınızdayız ve ismi de Siz İkiniz Ben Tek. Arkadaşlar biliyorsunuz normalde ben yarışmacıları istiyorum fakat bu formatlar beraber fikir birliğinde olacaklar ve tahmin soruları soracağım onlara. 5 soruda 3 tane doğru bilirlerse 3 ve 3'ten daha fazla bilirlerse buradaki kızarmış yosunu ki daha önce yemedik bunu, kızarmış yosunu ben yiyeceğim. 2 ve 2'den az doğru bilirlerse de ikisi beraber yiyecek. Bakalım ne olacak? Hep diyordunuz ben de biraz ceza yiyeyim diye. Bu şekilde ben de ceza yiyebileceğim. Eğer onların iyi performans sergilerlerse.
İsim de çok güzel bu arada. Siz ikiniz ben tek.
Siz ikiniz ben tek. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Evet, ilk soru geliyor. Ahtapotların kaç tane kalbi vardır? Yani 2'den az mı? 2 ve 2'den az mı? 2'den fazla mı? Yani ahtapotların kalp sayısı 2 ve 2'den az mı ya da 2'den fazla mı?
Ben az diye derim. Yani ikiden fazla çok, bilmiyorum, ahtapotun çok mu kalbi var? Kaç dolaşım sistemi?
Çok kalbi var.
Çok.
Abi bilmiyorum ki ya. Senden
Şunun için diyorum. Hani birden fazlaysa en fazla ikidir zaten diyorum. O yüzden iki ve ikiden az dedim. Yorumum bu oldu.
tamam o yorumdan gidelim o zaman. Ben Sıla'yı destekliyorum.
Fikrim yok. Tamam.
2 ve 2'den az diyorsunuz yani.
Evet.
Evet, ahtapotun 3 tane kalbi var arkadaşlar. Şu an
Üç kalp ya.
birinci yanlışınızı yaptınız. Gel ikinci soruya. Ortalama bir hapşırığın hızı 200 kilometreden az mıdır fazla mıdır? Hapşır yaptın.
Test edelim.
200 kilometreden az mıdır fazla mıdır? Saatte 200. Bayağı hızlıydı bu. Ne diyorsunuz?
Hızlı.
Tamam.
Hızlı. Sen de
Hızlı hızlı, çok hızlı. Yani 500-600'e kadar görülmüştür.
ortalama bir hızı 160 kilometre. 200 kilometreden az idi.
<laughs> Yemek istemiyorum.
Of!
Bundan sonraki her soruyu teker teker doğru bilmeniz lazım. Yoksa siz yiyeceksiniz. İkiniz ben tek, siz ikiniz ben tek. Bir kedi ortalama kaç saat uyur? 13 saatten fazla mı, 13 saatten az mı?
Tamam, kedi uyumasıyla ünlü değil mi?
Fazla ya herhalde. Evet. Fazla diyoruz ya.
Fazla.
16 saat uyuyorlar kediler ortalama. İlk defa doğru bildiniz. Bravo. Şu an bir doğru iki yanlışınız var. Geldik dördüncü soruya. Hala kazanma şansınız var. Çekirgeler boylarının kaç katına kadar zıplayabilirler? 40 katından fazla mı az mı?
Ya mesela bir çekirge diyelim buradan diyebiliyor mu? Tavana kadar atıyorum.
Valla senin şeyine kalmış. Çekirgene kalmış şimdi. <laughs> Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar yani. Hani Sıla. Ben 40 katından az diyorum.
Az diyorsun ve 20 katı kadar zıplıyor
Oo.
genelde.
Allah razı olsun.
Son soruyu bilirseniz
<laughs>
İlk seni dinledim.
ben yiyeceğim. Yoksa siz yiyeceksiniz. Yarışmayı çok iyi döndürdünüz gerçekten. Çok şaşırdım ben de bu kadar döndürmenize. Uranüs'te yaz mevsimi ne kadar sürer? 3 seneden az mı? 3 seneden fazla mı?
Merkür, Venüs, Dünya, Mars.
Ben bilemedim. Uranüs'e gideli 6 yıl oldu.
Uranüs'e kar yağıyor canım ölene kadar seni be.
Evet, seni bekleyemem.
Evet söyle bakalım sizce?
Ben daha fazla sürer diyorum.
Ben daha az diyorum.
Güldü.
Ama bir ortak karar vermemiz lazım.
Ortak karar verelim Sıla. Tamam Sıla'cığım, sen fazla mı diyorsun?
Sonra beni öldürdü.
Haydi ya.
Hayır canım ya, hayır. Dediğine uyuyorum. Evet Melih. O yosunu biz yiyoruz değil mi?
Ve arkadaşlar
Aslanım Sıla!
söylüyor. Yani.
Çok uzak çünkü yani.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi siz ikiniz ben tekte
<laughs> İlk iki soruyu da yanlış bildik bir de.
Melih yosun yiyor işte bu.
Nasıl çevirdik arkadaş?
ben biliyorum. İyi olmadı ama yapacak bir şey yok. Evet.
Tamam ye abi, biraz şey yapalım. Güzel bir yarışmaydı.
Evet bir yarışmadan sonuna geldik arkadaşlar.
Ay bunu hep yapalım.
Evet.
Tam buradaki linki tıklayarak bu hangi ikimizin karışımı adlı müthiş bir interaktif yarışmamızda görebilirsiniz.
Bunu hep yapalım.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Afiyet olsun.